Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün iftara çok güzel bir tatlı yapacağım. Çok basit bir tatlı. Hemen 5 dakikada hazırlayacağız. Çok fazla malzemesi olan bir tatlı da değil. O yüzden mutlaka siz de deneyin. Şöyle bir paket kaymağımız olacak. Şöyle hemen kabımın içine kaymağımı alıyorum. Evet, kaymağımızı koyduk. Hemen şöyle sıvı yağımızı ekliyoruz. Kaymağın kabına sıvı yağ koydum. Tamamını dolduracak şekilde. Onu da kabımıza alıyoruz ve unumuzu ekleyeceğiz. Başka herhangi hiçbir şey eklemiyoruz. Bu kadar basit, bu kadar az malzemeyle gerçekten çok güzel bir tatlı olacak. Burada 5 su bardağı unumuz var. Şöyle bir karıştıralım. 5 su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş ekleyerek kıvam almasını bekleyeceğiz. Bakalım ne kadar koyacağız unumuzdan. Şöyle bir karıştırdık kaymakla sıvı yağımızı. Şöyle unumuzdan çok hafif dökelim. Şöyle bir miktar. Şimdi yavaş yavaş karıştırmaya başlayalım artık. Gerçekten 5 dakikada hazırlanan bir tatlı. Şerbetini hazırladım ben. 2 su bardağı şekerim ve 2,5 su bardağı suyum oldu. Bunu kaynattım ocakta. Kaynadıktan sonra da bir miktar limon ekledim. Limon suyu ekledim. Tekrardan birazcık daha kaynattım. Şerbeti de bu şekilde hazırlamış oldum. Bir miktar daha un ekliyoruz. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak. Fırından çıkar çıkmaz dökmeyeceğiz. Şöyle bir 5 dakika en azından dışarıda bekletelim tatlımızı.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Tam 5 su bardağı un kullandık. Daha fazlası ya da daha eksiği değil. Ama siz kontrollü bir şekilde yapın lütfen. Hani daha az da olabilir. Daha fazla kullanmanız da gerekebilir. Bakın şöyle yuvarlak olarak şekil verebilirsiniz. Ben içerisine koymak zorunda değilsiniz. Şöyle bir miktar fıstık koyacağım. Daha da lezzetlenmesi için bakın şu şekilde. İçerisine çok azıcık koymak zorunda değilsiniz. Benim elimde birazcık var. Bakalım tamamına yetmeyebilir. Hepsini fıstıklı yapmayacağım. En azından bir tepsi fıstıklı yaparım. Bakalım kaç tane çıkacak. Hem çok pratik bir tatlı, hem çok çabuk hazırlanıyor ve içerisine gerçekten çok fazla malzeme de koymuyorsunuz. Hemen yapabileceğiniz bir tatlı. Bence hemen yapın. Elinizde eğer kaymağınız varsa hemen yapın bence. Şöyle içine bir miktar tekrar fıstık koyuyoruz. Kapatıyoruz. Ben tepsimi tamamlayayım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirelim. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu. Bakın şu şekilde gösterebilirim size yakından. Çok güzel oldular. Şimdi şerbetle buluşturacağız. Hemen şerbetini dökmek istiyorum. Şöyle. Hemen çekiyor zaten şerbetini. İki tepsi çıktı. Şöyle. Evet, şerbetini de dökmüş olduk. Dediğim gibi hemen çekiyor. Soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. Çok kolay bir tarif gerçekten. Mutlaka deneyin. Şöyle fıstıklarla da süslemek istiyorum. Siz de süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de olur bence. Evet, fıstıklarla da süsledik. Tatlımız hazır. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.